Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Yalı Çapkını dizisinde muhteşem bir sezonu geride bıraktık ve önümüzdeki sezon devam kararı alacak mı dizimiz yoksa bir final mi yapacak? Yalı Çapkını dizisi merak etmeyin arkadaşlar. Önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı. Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenin, sayımızı gösterelim. Bakalım yeni sezonda neler yaşanacak ve önümüzdeki bölümlerde Tarık ve Ferit cephesinde bizleri efsane sahneler bekliyor. Tabii ki de bundan önce Seyran'ın rahatsızlığı var biliyorsunuz arkadaşlar. Bir iki bölümde büyük bir rahatsızlık geçiren Seyran'ın aslında durumunun iyi olduğu önümüzdeki bölümde anlaşılacak ve Seyran da bir rahat bir nefes alacak diyebiliriz. Detaylar geldikçe de Yalı Çapkını ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Seyran Tarık'la yüzleşmesinde neler yaşanacak biliyorsunuz. Tarık Seyran'a saplantılı bir aşık ve adeta psikopat bir karaktere de dönüşebiliyor. Bakalım Seyran ve Tarık arasında neler yaşanacak? Tarık yine kafayı Seyran'a takacak mı? Detaylar gelir gelmez de ben de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.